Programming Art kanalına ve C S S derslerine hoş geldiniz. Bu video C S S box-shadow özelliği ile ilgilidir. Bu videoda box-shadow özelliği ve değerleri anlatılmaktadır. Box-shadow özelliğinin none değeri elemandan gölgeyi kaldırır. Varsayılan değerdir. Div bir elemanı on piksele on piksel gölgeye sahip. Tekrar seçelim elemanı. Box shadow özelliğini ekleyelim. Değerine none diyelim. Ve div bir elemanının gölgesi kaldırıldı. Box shadow özelliğinin inset değeri gölgeyi elemanın içine atar. Bir div ekleyelim. Seçelim eklediğimiz div'i. Genişlik üç yüz piksel, yükseklik yüz piksel, arka plan rengi mavi. Margin ekleyelim. otuz piksel. Ve box shadow özelliğini ekleyelim. on piksel yatay değer, on piksel dikey değer, beş piksel blur değeri ekleyelim. Ve inset değerini ekleyelim. Renk sarı olsun. Ve gölge üstten ve soldan elemanın içerisinde. Inset değerini kaldıralım. Gölge on piksel sağda, on piksel aşağıda. beş piksel blur değerine sahip. Geri alalım inset değerini. Ve gölge üstten ve soldan elemanın içerisinde.
Sağ ve alta gölge eklemek için eksi değer atarız. Eksi on piksel, eksi on piksel. beş piksel blur değeri, insert yellow diyelim. Ve elemanın sağ ve alt içerisinde ikinci gölge. İkinci gölgeyi eklemek için eksi değer atarız. Gölgeye spread değeri de ekleyebiliriz. on piksel, on piksel. Ve gölgenin on pikselle alanı daha da arttırıldı. Sağ ve alt içe gölge eklemek için eksi değer atarız. Box shadow özelliğinin initial değeri varsayılan değere geri atar. Varsayılan değer none'dır. Inherit değeri ebeveyn elemanın değerini içteki elemana atar. Box shadow ile birkaç örnek oluşturalım. Div yedi arasına C S S dersleri metnini yerleştirin. En son oluşturduğumuz div. Box shadow özelliğini ekleyelim. on piksel yatay, on piksel dikey, beş piksel blur değeri, renk gri diyelim. on piksel yatay gölge değeri, on piksel dikey gölge değeri, beş piksel blur değeri ile bir metin kutusu. Bir div daha ekleyelim. C S S dersleri metnini ekleyelim. Seçelim div'i.
Genişlik altı yüz piksel. Line height seksen piksel. Font size otuz piksel. Border bir piksel, solid black. Margin elli piksel diyelim. Text align center. Box shadow özelliğini ekleyelim. dört piksel yatay değer. dört piksel dikey değer. beş piksel blur değeri yani bulanıklık değeri. on üç piksel spread değeri ekleyelim. Renk gri. Kaydedelim. Ve on üç piksel spread değeri ile dört tarafına gölge eklenmiş metin kutusu. Bir div daha ekleyelim. Genişlik altı yüz piksel, line height seksen piksel, font size otuz piksel, arka plan rengi sarı, margin elli piksel, text align center. Box shadow özelliğini ekleyelim. Yatay değer on piksel, dikey değer on piksel, renk değeri mavi diyelim. Oluşturduğumuz metin kutusu ve gölge. Elemana ikinci bir gölge ekleyelim. Araya virgül yerleştiriyoruz. yirmi piksel yatay değer, yirmi piksel dikey değer, renk değeri yeşil diyelim.
Elemanın ikinci gölgesi. Bir virgül yerleştirelim. Üçüncü bir gölge ekleyelim. otuz piksel yatay, otuz piksel dikey, renk red diyelim. Ve üçüncü gölge. Box-shadow özelliği ile elemana birden fazla gölge ekleyerek katmanlı gölgeler oluşturabiliriz. Blur değeri ekleyebiliriz. İlk katmana üç piksel blur değeri ekleyelim. İkinci katmana beş piksel blur değeri ekleyelim. Üçüncü katmana yedi piksel blur değeri ekleyelim. Ve blur değeri eklenmiş gölge katmanları. Bir div daha ekleyelim. Div'in içerisine bir image elemanı ekleyelim. Image elemanı altına bir div daha ekleyelim. Eklediğiniz resmin ismini div on bir arasına yerleştirin. Ana div'i seçelim. Genişlik üç yüz piksel olsun. Yükseklik auto. Margin elli piksel diyelim. Border bir piksel solid black diyelim. Ana div'in içerisindeki image elemanını seçelim. Sınıf ismi image bir. Genişlik üç yüz piksel. Yükseklik yüz piksel diyelim. Image elemanı inline blok seviye bir elemandır ve elemanı blok seviyeye çevirelim. Image elemanı altındaki div'i seçelim. Sınıf ismi div on bir olan div.
Genişlik üç yüz piksel diyelim. Line height seksen piksel diyelim. Font size otuz piksel diyelim. Metin rengi ekleyelim. Crimson diyelim. Text align özelliği ekleyelim. Center diyelim. Kontrol edelim. Ana div border eklediğimiz içerisindeki image elemanı ve image elemanı altındaki div. Resmin yüksekliğini iki yüz piksele çıkarın. Ve ana div'e box shadow özelliği ile gölge ekleyelim. on piksel yatay, on piksel dikey, renk değeri gri. Ve ana div'e eklediğimiz gölge. Div on bire içe gölge ekleyelim. on piksel yatay, on piksel dikey, açık yeşil diyelim. Div on birde on piksel yatay, on piksel dikey gölge. Ve bu gölgeyi içe alalım. Inset değerini ekleyelim. Gölge div on birin içerisinde. Elemanın sağına ve altına gölge ekleyelim. Eksi on piksel yatay, eksi on piksel dikey, renk değeri coral olsun. Gölge şu anda dışta. Inset değerini ekleyelim. Gölge sağ altta. Blur değeri ekleyelim. beş piksel, beş piksel. Spread değeri ekleyelim. on piksel, on piksel. Spread değeriyle gölge boyutu. Text shadow özelliği ekleyelim. üç piksel, üç piksel, black diyelim.
Ayrıca metindeki gölge. Box-shadow özelliği ile resim ve metin kutularına bu türlü gölgeler ekleyebiliriz. Box-shadow özelliği, değerleri ve değer atamalar bunlar gibidir. Programming Art kanalının C S S dersleri listesinin C S S Box Shadow özelliği ile ilgili ikinci videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.